Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Simülasyonlarda kullanılmak üzere yedi ileri bir e, vites, manuel vites aldım. Kutusu bu şekilde. Hemen kutu açılımına geçelim. Bu AliExpress'te ya da Amazon'da çoklukla tercih edilen bir ürün. Hemen şöyle içine bakıyoruz. Bir adet ana ünite, bağlantı vidaları ve vites topuzu yer alıyor. Burada bayağı sağlam bir köpük kullanılmış. Hemen ürünü dışarı çıkartalım. Şu şekilde görüyorsunuz. Burada da bir beyaz aparat var. Bu beyaz aparat sequential olarak kullanmamıza yarıyor. Bunu aşağı indirdiğimiz zaman ya da bu şekilde kullanabiliyoruz. Bağlantılara bakalım. Burada aşağıda iki tane bağlantı noktamız var ya da dışarıdan da bağlantı sağlayabiliyoruz. Sargılı bir U S B kablomuz. İçeride switchlerimiz gözüküyor. Buradan bir vites topuzumuz çıktı. Yuvarlak. Bilardo topuna benziyor. Şöyle boşa aldık. Hemen vites topuzumuzu da yerine takalım. Bakıyoruz. Buradan da sabitlemek için vidalarımız çıktı. Herhangi bir masa bağlantı aparatı bu set içerisinde yer almıyor. Sadece vitesimiz ve U S B kablomuz. Bunun isterseniz bu vites topuzunu da değiştirebiliyorsunuz. Hemen şöyle bir, e, ne kadar sert geçişler ona bakalım. Evet, kemikli bir yapısı olduğu, e, gerçek. Gerçek bir araba vitesi hissiyatından farklı. Daha, e, zor vitesten çıkıyor. Ama bu, e, simülasyon oyunlarının tamamı gerçekçilik değil. Birazcık da oyun zevki açısından bakıldığı için de ben güzel diyebilirim. Ürün bu şekilde. Hemen beraber deneyelim arkadaşlar. Şimdi Windows'ta, e, Joystick Options'ın altında ilgili alanı açtım. E, hangi vitese taktığımızda hangi alan aktive oluyor buna bakalım. Şu an bire taktım. bir, ikiye aldım. Hemen üçe alıyorum. Gördüğünüz gibi sırayla zaten hangi vites aktifse ilgili buton aktive oluyor. Şimdi, e, geriye alacağım.
Şöyle bir geriye aldığımız zaman şöyle gösteriyorum. Geride sekiz numara yanıyor. E, sequential'ı alırsak nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Aparatı ilgili yere aldık. Tabii bunu birazcık da sıkıp çıkmamasını sağlamamız lazım. Şimdi bu şekilde ilgili buton geçici süreliğine aktif ediliyor. Bu şekilde.